Çocukluğumuzun filmleri karanlık bir yolda ve görünüşe göre işler daha da kötüye gitmek üzere. DreamWorks bir Disney rakibi olmak için inşa edildi. Bunu başardılar ve zaman içinde herkesin parmakla gösterdiği bir stüdyo haline geldiler. Ancak filmlerin kalitesi okyanustaki dalgalar gibiydi. Bazı günler yükselirken diğer günler durgun ya da bolca gelgitli. Ayrıca tek kötü kısım bu da değil. Son zamanlarda arka alanda yaşanan birçok olayı da duymaktayız.
İçinde kalacağına dışarı çıksın, öyle değil mi Fiona?
DreamWorks bir dönüşümün ortasında. Sıradan bir izleyici bunu anlamayabilir ama bu işle uğraşıyorsanız karşınıza çıkmıştır. En büyük sıkıntı işten çıkarmalar. Çok ama çok sayıda işten çıkarma. Geçtiğimiz yıl boyunca 100'e yakın kişinin işten çıkarıldığı söyleniyor. Ancak Cartoon Brew'un özel haberine göre stüdyoda çalışan yüzlerce kişi daha işini kaybetmek üzere. Twitter'daki bu sektörün emektarları son zamanlarda bu işten çıkarmaları bizzat duyurduktan sonra neler oluyor? DreamWorks iş gücünün büyük bir kısmını neden işten çıkarıyor gibi başlıklar atmaya başladı. İşte o anda karşımıza 3 ana neden çıkıyor. İlki sizin de tahmin edeceğiniz gibi para yükünden kurtulması. 100 insanın aylık maaşından kurtulup kalan insanlara bonus vermek. İkinci neden ise artık eskisi gibi film yapamıyor olmaları. DreamWorks her sene garanti 2 film çıkarır ve filmleri sadece birkaç senede de bitirirlerdi. Ancak artık öyle olmuyor. Yeni yaptıkları içerikler zaten kötüyken görüntüde de ciddi farkları ayırt edebiliyoruz. Ayrıca artık 2 senede yaptıkları filmleri 4-5 senede anca bitiriyorlar ki hüsran olduğu da açık. İşte tam bu kısım 3. nedene bağlanıyor. DreamWorks filmleri eski çizim ve kaliteye sahip değil. Bu yüzden artık 5 film yapacaklarsa sadece ikisini DreamWorks'ün kendi çalışanları yapacak. Kalan 3 filmi farklı şirketlere parasını verip yaptıracaklar. Yani bir nevi kendisi dağıtıcı firma gibi ortada takılacak. Ancak buraya küçük bir virgül koymamız lazım. Ya da daha doğrusu bir dedikodu. Tüm bu kovulmaların nedeninin aslında yapay zekadan kaynaklı olduğunu söyleyen birçok insan da bulunmakta. Artık YouTuber'lar, film yapımcıları ve birçok sektör iş konusunda yapay zeka kullanıyor. O yüzden tahmin de edeceğiniz gibi şu anda insanların DreamWorks'taki işlerini korumaları çok zor. Bir de orada yeni iş bulmaya çalışan genç zihinleri düşünün. Neredeyse imkansız. Peki sizce DreamWorks neyi yanlış yapıyor? Mesela benim en son iyi diyebileceğim tek DreamWorks yapımı Çizmeli Kedi Son Dilek filmiydi. Sonrası kelimenin tam anlamıyla para tuzağı ve çöp. Hatta Mega Zeka 2 filminden bahsetmek bile istemiyorum.
Maybe I need a catchphrase. Something like, villains are red, heroes are blue. Stop robbing that bank or feel my kung fu!
Kung Fu Panda 4 efsane serideki korkunç bir hayal kırıklığıydı. O yüzden sıradanlığa razı olmamalıyız. Bu filmlerin berbat olduğunu ve DreamWorks'un hala tutarsız olduğunu kabul etmeliyiz. Şimdi genel ekip küçülüyor. Bu da bizi daha kötü filmler bekliyor demek. Peki bu yapılanlar hakkında siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtin. Ayrıca eğer beni buraya kadar izlediyseniz hepinize teşekkür ederim. Görüşmek üzere.